Merhaba.
Merhaba, hoş geldiniz.
Ben kent kartımı kaybettim. Şu anda burada hizmet vermekteymiş. Kent kartımı çıkarmak istiyordum.
Tabii.
Nasıl yardımcı olabiliriz?
Tabii. Eski kartınızda bakiye var mıydı?
Vardı.
Tamam. Buradan 5 lira karşılığında bir kart alacaksınız.
Evet.
Eski kartınızdaki bakiyeyi buna aktaracağız.
Tamam.
HES kodunuzu yükleyip kullanabilirsiniz.
Tamam.
Buyurun, içine de bakiyeniz yüklendi 10 TL.
Tamam.
Aktarımınız da sağlandı.
Tamam.
Kullanabilirsiniz.
Çok teşekkür ediyorum. Teşekkürler ederim.
İyi günler.
İyi çalışmalar.
Hayırlı olsun,
Hayırlı
Sağ olun.
iyi günler.
olsun. Güle güle.
Sağ olun.
Buyur amcacığım. Bir yıl geçerli.
Tamam. Seyir sen de ver.
Buyurun. Tamam.
Tamam.
HES kodu görüküyor mu görükmüyor mu? Bakabilir misiniz?
Bakalım amca.
Hemen yardımcı olalım abi.
Bakalım.